<laughs> İnanabiliyor musun? Sofrasını al.
Çok umutlanma bence. Birazdan ya karton ya da plastik tabakla getir yemeği.
Ne olsun buna şükür.
Ne var, ne bakıyorsunuz? Beğenemediniz mi?
Yok, beğendik de. Normal tabakta getirmişsin yemeği.
Kalmamış karton tabaklardan. Neyse tamam artık bu seferlik böyle olsun. Su getireyim ben.
Gördün bak, o da sevdi.
Başka şans bırakmıyorsun ki insana.
Ne demek ya? Zorla mı sevdiriyorum ben kendimi?
Hayır.
Ee?
İnsanın elinde olmuyor seni sevmemek.
Ya olsaydı?
Hani geç geliyordun sen, ne oldu?
Ben kalkayım Safiye.
Hayır otur. Misafirimiz yemek yapmış ne güzel. Getirmiş bize. Allah Allah. Hep birlikte yiyoruz burada afiyetle yemeğimizi.
Ne kadar düşünceli misafiriniz. Ne o? Kereviz mi?
Ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Öğlen pişerken gördün.
Vallahi ben artık ne diyeceğimi bilmiyorum. Bu ikizler burcu falan da değil ha. Vallahi. Öğlen yemeğinde yemediysen kereviz sana da koyayım bir tabak ha.
Yemedim. Yemeyeceğim.
Peki. Biz yeriz.
Sen başka birinin yaptığı yemeği yiyeceksin, öyle mi abla? Bugünleri de gördük yani.
İnci'nin dolmasını da yemişti. Keşke Naci'yi de çağırsaydık.
Baba şimdi ne alaka?
Han'ın bütün kız arkadaşlarını sofraya oturtuyoruz. Seninki aç mı tok mu bilmiyoruz. O da bekar çocuk, yazık.
Toktur o, sen merak etme.
Neyse, onu da yarın akşam çağırırız. Otur sen de artık. Dikildin tepemizde sokak lambası gibi.
Oturmayacağım baba.
Git o zaman, ne duruyorsun ki burada?
Gidemiyor belli ki çocuk baba, sen de ısrar etme, üstüne gitme bence.
Fenalık bastı bana. Oturacaksan otur yoksa git.
Tamam oturuyorum tamam. Bak oturdum. Mutlu musunuz?
Mutluyuz abi.
Allah Allah. Sen bizi mutlu etmek için mi oturdun şimdi oraya?
Evet babam istediği için oturdum.
Ha. Ay ben orayı kaçırmışım, kusura bakma.
Kerevizin ben portakalsını hiç yememiştim. O kadar güzel olmuş ki eline sağlık Ceylan abla.
Afiyet olsun.
Neriman hep böyle kibardır. Kimseyi kırmak istemez.
Ne kadar güzel bir meziyet. Keşke herkes de olsa.
Bu kız sana laf mı sokuyor Han?
Evet baba.
Yemeğinden yemedin diye mi?
Evet baba.
Olsun. Didişin önemli değil. Yeter ki yatağa küs girmeyin.
Baba tövbe estağfurullah, sen ne diyorsun ya? Misafirin yanında ayıp.
Ne misafiri ne ayıbı ya. O da aileden bir kere. Ah dur dur. Hatırladım nereye koyduğumu. Gidip getireyim hemen.
Baba nereye? Bak kereviz soğuyor. Baba Allah aşkına ya. Kim bilir ne geldi yine aklına ya.